Bu görseldeki parçalarda aşağıdaki yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur? Evet arkadaşlar, A seçeneğine baktığımızda kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste ve benzeri her kelimesi büyük harfle başlar. Burada Erkin Koray ile birlikte Hor Görme Garibi Züleyha 45'liğini çıkardı. Bakın burada sanat eserimiz ne? 45'liğinin ismi. Hor Görme Garibi derken bütün kelimeleri büyük harfle başlamış. O yüzden A seçeneği de örneği var. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Yine burada baktığımızda bakın MFÖ, Diday Diday Day ve Sufi şarkısı ile iki kez Türkiye'yi Eurovision'da temsil etti. Bakın Diday Day ve Sufi şarkısı derken şarkısındaki Ş küçük harfle başlamış. O yüzden B seçeneğinin örneği burada vardır. Bazı yabancı kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Evet, burada da arkadaşlar bakın kayıp etti, etmek yardımcı fiiliyle birleştiğinde ses düşmesi meydana gelmiş ve bitişik şekilde yazılmış. O yüzden C seçeneğinin de örneği vardır. O halde D seçeneğinin örneği yoktur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.